Türkiye yüzyılından beklentileri nelerdir?
Benim beklentim tabii ki Türkiye'yi güzel edecek. Sevdik, onu ben yirmi senedir ona veriyorum. altmış beş yaşında hakikaten de adam gibi adam. İnşallah daha iyi olacak diyorum ben. Gururlanıyorum Sivaslı olarak.
on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak resmi olarak yemin etti.
Hay maşallah. Elhamdülillah. Yani
Türkiye yüzyılından beklentilerimiz nelerdir?
Türkiye yüzyılından beklentilerimiz şunlar. Allah'ın izniyle Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye şahlanacak diye bekliyoruz. Sıkıntı dünyanın her yerinde var. Ben yurt dışından geliyorum. Ben Almanya'dan geliyorum. Ee, sıkıntı dünyanın her yerinde var. Sıkıntı olmayan hiçbir yer yok. He, e, bazı ülkelerde bazı ülkelerde biraz daha çok sıkıntı hissediliyor. Bazı ülkelerde bunu biraz daha hafifletmişler. Ama emin olun sıkıntı olmayan hiçbir ülke yoktur. Şunun için size şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de yaşadığınız için de dua edin. Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir ülke, Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu bir ülkede yaşıyorsunuz. Bundan daha büyük ne mutluluk olabilir ki? Bu yanıldığınız şu. Yanıldığınız şu. Tabii ki Almanya ile sizin ekonominiz bir olamaz. Almanya bin dokuz yüz yirmide Mercedes yaparken sen şapka devrinden dolayı insanları asmışsın. Anlatabiliyor muyum? Yani Almanya bin dokuz yüz otuz sekizde e, atıyorum işte ekonomisini düzeltmiş, ağır sanayiyi kurmuş. Sen bin dokuz yüz otuz sekizde daha hala şapka devriyle uğraşmışsın. Yıllardır şu ülkede yıllardır ya işte bir metre bezden dolayı uzaya gidemiyoruz. Millet uzaya gidiyor, biz bir metre bezle uğraşıyoruz derken bugün bir metre bez kafasındaki olanlar, bir metre bez kafasında olanlar uzaya gönderdiler. İHA'lar, SİHA'lar, Anadolu jetler, TOK'lar, onlar bunlar saymayla bitiremiyorsunuz. Ama bugün hala onlar olduğu yerde sayıyorlar.
Türkiye yüzyılından beklentilerimiz nelerdir? Sivas için neler bekliyoruz? Türkiye için neler bekliyoruz?
Zaten gerekeni yapıyor ki abla.
Adam istediğini yapıyor, daha ne olacak, ne yapacak daha?
He?
Efendim anlamadım.
Her şeyini yapıyor adam da. Türkiye ne yapacak? Başka ne yapması lazım?
Beklentimiz yok mu yeni olarak?
Bekledim, ne yeni bekleyin, tamam hepsini yaptı işte adam. Hiç beklentim yok daha.
Yok mu? Yeterli mi?
Ne olacak? Yeterli, buna kadar fazla bile. Bu topluma fazla fazla.
Veriyor mu?
Bu topluma zehri zıkkım olsun. Sen bak küçüldün büyüdün. He, buna zaman lazım değil mi bu kadar? Büyümene zaman lazımdır. He, <laughs> ondan sonra da bakacaksın kızım böyle. Kolay değil birdenbire ekonominin düzelmesi, şeyin düzelmesi. Çalışacak, çalışmasa başkasına verecek.
Öbür parti gelse düzeltecek miydi abla?
O kadar önemli değil. Çalışan adam bulacağız.
Sen demin yalnız dedin de değil yani.
Toplum olarak çalışanı bulmamız lazım.
Ben yani
Değil mi?
Ekonomiyi düzeltecek inşallah.
Bizim başkanımız siz ne?
Şimdi ekonomi de böyle oldu. Neden oldu? Dünyada kriz oldu. Pandemi, mandemi. Dünya sarsıldı. Sadece bizde ekonomi bozuk değil ki. Amerika'nın bile ekonomisi bozuk şu anda. Değil mi?
Amerika'da ambulans parayla gidiyor diyor hasta almaya ambulans.
Eğer takip ediyorsan.
Sen duydun mu?
Duydum.
He. E burada? Ne?
Burada?
Burada alo diyorsun, kapının önüne geliyor kızım. Kızım.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza eğer ki duyar dinlerse bir sözüm var, saygı olarak söylüyorum. İç Anadolu'yu hiçbir zaman unutmasın. Doğusu, sahili gördük yani ama İç Anadolu'yu da gördük. Bunu unutmasın, sadece bunu bekliyorum, başka bir şey istemiyorum.